Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu mükemmel sayı olacak. Çok iddialı bir laf değil mi? Evet, ben de ilk duyduğumda bu sıfatı hak eden sayılar nedir acaba dedim. Hem de milattan önce yapılan çalışmalarda ortaya çıkmış. Peki neymiş bu mükemmel sayı? Şöyle bir detaylarına dalalım. Hemen hatırlatayım, tabi buraya bir oynatma listesi linki koyacağım. Orada işte ispatlar vesaireler, onları bulabilirsiniz o linklerde. Evet, diyor ki arkadaşlar, kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan sayılar mükemmel sayı olarak tanımlanmıştır. Bir başka ifadeyle bir mükemmel sayı bütün pozitif tam sayı bölenlerinin toplamının yarısına eşittir. Değil mi? Mesela sayıları koyduk. Şu kadarı toplamı kendisi ise kendisi. Bu da zaten kendisi. E bunların toplamı da iki tane kendisi yapar. Yani bütün toplamlarının yarısı da diyebiliriz. Anlaştık değil mi bu konu? Güzel. Örneğin, örnek olarak mesela altıyı bir inceleyelim. altı bir mükemmel sayıdır. Çünkü kendisi dışındaki pozitif tam sayı bölenleri. Bakın altının bir, iki, üç ve altıdır. Kendisi hariç bir, iki, üç. Bunları topladığımda da bana altı neticesini veriyor. Demek ki bu arkadaş mükemmelmiş diyebiliriz. Mükemmel sayıymış diyebiliriz. İşte sevgili arkadaşlar, Öklid ki kendileri milattan önce üç yüz otuz iki yüz yetmiş beş arasında yaşamıştır. İlk dört mükemmel sayı üstünde yaptığı çalışmalarda P sayısı ve iki üzeri P eksi bir sayıları asal olmak şartıyla, koşuluyla şöyle bir formülle e, ifade etmiş. Bu durumda iki üzeri P eksi bir, ikinin kuvveti olacak, iki üzeri P eksi bir çarpı hop iki üzeri P eksi bir. Bu çarpım arkadaşlar mükemmel sayıyı verir demiş. Ve ilk dört sayı içinde şöyle bir çalışma yapılmış. Mesela az önce yaptığımız gibi P iki ise P iki ise ne oluyor? Bak şu arkadaş iki üzeri iki eksi bir değil mi? iki üzeri iki eksi bir, dört eksi bir üçtür. Evet, haklı değil mi? Bu bir asal sayıdır. O zaman burası zaten üçtü. Bak burada görüyorum zaten. iki üzeri iki eksi bir çarpı iki üzeri p eksi bir. iki eksi bir bir yapar. iki çarpı üç. Bak altıyı verdi bana. Güzel. Diğer yandan P'yi üç kabul edelim. Evet, asal sayı. E bu durumda e, hatta onu da yapalım madem. Hadi iki üzeri üç eksi bir.
sekiz eksi bir eşittir yedi. Aa evet, bu da asal. O zaman çalışır. Bu durumda da bakın iki üzeri üç eksi bir kendileri yedi. Sonra da iki üzeri üç eksi birden iki. Bu da dört. dört çarpı yedi yirmi sekiz. Bakın bir, iki, dört, yedi, on dört ve yirmi sekiz değil mi tam bölenleri? O bu arkadaşı out. Kendisi out. Toplayalım bunları. üç, yedi, on dört. Toplarsam topla, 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 topla eşittir yirmi sekiz. Tuttu. Değil mi? Çok güzel. Şimdi bu arkadaşı ayrıca edeceğim. Bak P beş olursa, P beş olursa yine yaptık. Bak iki üzeri beş eksi bir ne yapıyor? otuz iki, otuz bir. Evet, bu asal bir sayı. iki üzeri beş eksi birden dört. Bu da on altı. on altı ile otuz biri çarptık. dört yüz doksan altı. dört yüz doksan altının da asal e, şey asal diyorum. Tam bölenleri bir, iki, dört, sekiz. Bir yere yazdım, oradan bakıyorum. <laughs> on altı bu kadar, yani bu mükemmel sayıyı anlatan adam da bu kadar mükemmel diye yani <laughs> hepsini nasıl aklımda tutayım? Bir yere bakarak yazıyorum. Artı altmış iki, yüz yirmi dört, iki yüz kırk sekiz. Ha, bunların toplamı da buyur sana dört yüz doksan altı. Ha bir de kendisini eklersen dört yüz doksan altı ne olur? Bunun iki katı olur. Yani şurada bahsettiğim tam bölenlerin toplamının yarısı da diyebiliriz. Ne yaptım? Hiçbir fedakarlıktan kaçınmadım. sekiz bin yüz yirmi sekiz sayısının da e, asal bölen şey tam sayı bölenlerini çıkarttım. Bak P'yi yedi kabul ettiğimizde iki üzeri yedi eksi bir yüz yirmi yedi yapıyor. yüz yirmi yedi de asal bir sayı. iki üzeri altı dediğin şey de altmış dört. Bunları çarptığımda sekiz yüz, sekiz bin yüz yirmi sekiz. Bu arkadaş da bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi yedi, iki yüz elli dört, beş yüz sekiz, ondan sonra bin on altı artı buradan devam edelim. iki bin otuz iki artı dört bin altmış dört. Bu da sekiz bin yüz yirmi sekizi veriyormuş. Çok meşakkatli. Anlaştık. Güzel. Yani mükemmel sayı dediğin şey şu arkadaş bir kere asal olacak. Tamam mı? Ee, ha bu arada hemen onu şimdi söyleyeyim. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'nda arkadaşlar onuncu sınıf için matematik ders kitabı yayınlandı iki bin yirmi beşte. Orada da şöyle bir tanımlama yapılıyor. Öklit Euler. Euler de çok feci güzel çalışmaları vardır. Teoremine göre diyor.
iki üzeri p eksi bir sayısı asal sayı ise, yani şurada çalıştığımız p'nin asal olma durumunu ön koşul olarak vermemiş. Sadece iki üzeri p eksi bir asal sayı ise işte yine aynı şey. iki üzeri p eksi bir çarpı iki üzeri p eksi bir sayısı bir mükemmel sayıdır denmiş. Ki Euler de kendileri bin yedi yüz yedi bin yedi yüz seksen üç yılları arasında yaşamış çok kıymetli bir matematikçidir. E şimdi bunları söyledik. O zaman ilk kırk çift mükemmel sayı hesaplamak için P değişkeninin değeri şunlardan biri olabilir. Arkadaşlar kim bunlar? Asal sayılar değil mi? Asal sayılar. Merak eden varsa bunları da hesaplayabilir. kırk tanesi. Sonra yapılan araştırmalarda şöyle bir neticeye varılmış. Bu sayılar arasında başka mükemmel sayılar çift veya tek olup olmadığı bilinmemektedir. Vakti olan varsa çalışsın. Tek mükemmel sayıların varlığı, bakın tek. Dikkat ederseniz hep çift bulduk, değil mi? Tek mükemmel sayıların varlığı veya yokluğu tam olarak kanıtlanamamıştır. Ama hiç olmadıkları veya olabildiğince az oldukları düşünülmektedir. Peki kaynağı ne hocam? Wikipedia'dan kaptım. Wikipedia'da sevgili arkadaşlar Ali Nesin'in bir kitabından almış. Onu öyle görmüştüm. Ali Nesin'in kitabından uyarlanmış çalışma bu. Hala taslak halindeydi. Bu benim e, bu videoyu çekme e, hareketim şeyden kaynaklandı. onuncu sınıf matematik ders kitabında böyle bir şey görünce e, arkadaşlarımız merak eder. Mükemmel sayı nedir ne değildir. Onu da şöyle bir değineyim dedim. Hikaye bu işte. iki üzeri p eksi bir çarpı iki üzeri p eksi bir şeklinde. P'leri de asal olarak alırsan zaten hemencecik karşına çıkıyor. Ee, şimdi dediğim gibi ben buraya oynatma listesi linki koydum. Videonun açıklama kısmına da koyarım. Orada işte matematiksel ispatlar, mesela bölünebilme kuralları var. E, trigonometri ile ilgili ispatlar var. Kosinüs sinüs teoremleri vesaire. Bu pek çok ispat videolarım var. Onları da oralardan takip edebilirsiniz. Evet, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.